Yağacak olan tüm yağmurlardan sonra bir şiir daha koyacağım kucağına. Bir bebeğin uyurken el parmaklarının aldığı hallere benzeyecek bu şiirin satırları. Ve o zaman adı konulmamış bir adam olarak bana bir isim vermeni isteyeceğim senden. Bana vereceğin isim gülüşünle alakalı olmalı. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum ziyadesiyle. Çünkü sana olan kırmızı zaafımı bu işveli dünyanın bana olan zaafından üstün tuttum daima. Ben gerçekleri severim. Büyülü gerçekler de dahil bu sevgiye. Mesela seni anlatırken hiç cimrilik yapmıyorum. Yazmak bedava, düşünmek bedava nasıl olsa. Ee, Allah biraz akıl da vermiş çok şükür. Daha ne olsun? Ama senin gerçekle hayal arasında tamamlanmamışlığın var ya, o beni müşküle sokuyor biraz. O yüzden şöyle tanımlıyorum seni, iyi dinle. Eğer sen gerçeksen, ki herkes gerçek olduğunu söylüyor, o zaman şiir diye açıklayabilirim mevcudiyetini. Sen de bilirsin ki gerçekliğin son noktası şiirdir ve ben şiiri pek severim. Ötesi hayal meyal. Ne diyeyim, güzel şiirsin vesselam.